Beni görmek istediğinizi söylediğinize göre elinize yeni malumatlar geçti anlaşılan.
Hünkâr Hazretleri, İngiliz Filistin Kumpanyası'nın kurulmasına dair sizden bir imtiyaz alırsak her şey yoluna girecek. Eski vekiller bulunacak, İngiliz gemileri geri dönecek.
Bu kumpanya ne işe yarayacak?
Sizden saklamak olmaz. E zaten biliyorsunuz bu kumpanya yurtsuz tüm Yahudileri Filistin'e taşıyacak. E, heyeti kaçıranlar bunu istiyor.
Bizi hiç tanımıyorsunuz anlaşılan Bay Rothschild. Bakın, Kudüs'ü Yavuz Sultan Selim Han fethettiğinden beri miracımız elimizdedir. Miracımızı mı bizden alacaksınız?
Osmanlı'nın tüm borçlarını ben öderim.
Kudüs paradan kıymetlidir.
Osmanlı'yı dünya devletlerinin karşısında itibarlı kılarım.
Kudüs'ü elinde tutanın itibarı en yüksektedir.
Askerlerinize yeni silahlar, ordunuza yeni tüfekler, yeni toplar bağışlarım.
Kudüs'ü koruyamayan bir ordu sürüden farksızdır. Bu dünyaya dair ne teklif etseniz Kudüs ondan kıymetlidir efendi. Kudüs bizim haremimizdir. Kubbeleri tüm kainatı sarar. Orada okunan ezanlar tüm müminlerin gönlünü ferahlatır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hatırasıdır. Selahaddin Eyyubi'nin emaneti Yavuz Sultan Selim Han'ın fethidir. Şimdi defolun! Gidip o eski vekilleri getirin. Yoksa elimizdeki vesikalar herkesin malumu olur.